Evet sevgili dostlar, gene girdik topraktan, daha doğrusu taşlardan oluşan bir yola. Langur dungur gidiyoruz bakalım.
Güzellikler kolay bulunmuyor.
Ama birileri bizden önce bulmuş Tisan'da, orada Tisan Cumhuriyeti'ni kurmuşlardı. Yani bildiğin orada kendilerini ülke yapmışlar sanki. Özel mülk, oradan girilmez, buradan girilmez.
Evet, yeni bir koya gidiyoruz. Bakacağız güzelliğine.
Burada genelde koylar güzel oluyor. Orada
Yolu gördüğünüz gibi toprak yol. Öyle taşlı biraz.
toprakta değil, böyle çok taşlı böyle. Taş olduğu için böyle zıngır zıngır araba zıngırdayarak gidiyor. Bütün vidaları oynaya oynaya gidiyor yani.
O kadar da kötü değil.
Yani en azından düz bir yol. Hani zangırdıyoruz ama düz bir yolda gidiyoruz. Hani böyle rampa, rampa, viraj, miraj değil.
Evet. Rampa değil. Pinçik yok.
Evet. Koya doğru yaklaşıyoruz. Evet, geldik. Böyle duralım Sinan.
Oo, başkaları da keşfetmiş burayı.
Burası tamamen doğal, bakir bir koy. Hiçbir şey yok burada. En doğalında. Bir iki araba daha var burada. Bakalım aşağı inip bir inceleyelim.
Böyle bir yere geldik. Çok güzel bir koy. Deniz, çakıl girişi. Kum çakıl karışık. Çabuk derinleşiyor. Birkaç metrede derinleşiyor. Etrafı kayalık. Karavanımız böyle duruyor.
Burası aslında eskiden eski bir tarihi şeyler var. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Buraların eskisi bir abimizin anlatması. Şunlar aslında tarihi yapıymış. Ve arkalarda da var, orada da var. Arkalarda da var harabeler. Deniz çok güzel. Geldik. Biraz yoldan bir yerlerden odun topladık. Akşam yakarız diye. Sağ olsun karavan komşumuz, burada tanıştığımız Ahmet Bey ve eşi Hakkı abi. Semaver'de çay yapmışlardı biz geldiğimizde. Semaver çayımızı da içtik. Burası neresi? Burası Eğribük. Silifke'ye bağlı Eğribük. Karşıda da sondaj gemimiz, hangisi bilmiyorum, yakınlaştırayım. Sondaj gemimiz de orada. Sondaj yapıyor herhalde. Şöyle bir denizin içinde, ne diyeyim, 100 metre ileride bir kayalık var. Kısmet olursa yarın, bu gece buradayız. Ateşimizi yakarız. Yarın denize girerim. Bugünkü tarih Kasım'ın 10'u ve hala denize giriyoruz. Denizde harika gözüküyor. Dalga da yok. Umarım yarın da güneşli olur. Dalgasız olur. O köşede burunda şu kamyonet karavan var burada bir tane. Ne deniyor bunlara? Bilmiyorum. Bu karavanın sahipleri çocuklar. Şu burunda balık tutuyorlar. Orada.
Umarım iyi balık tutarlar. Ama haberleri yok. Asıl balıkçı burada. Asıl balıkçı burada. Yarın şansımızı deneyelim bakalım. Balık var mı yok mu göreceğiz. Benim tahminim burada balık olur. Olur ama tutabilir miyiz? Mesele orada. Yukarıda gelirken gördük. Şu tepenin üstünde, kayaların üstünde, evet orada bayrak var bir tane. Kayaların üstünde keçileri gördük. Dağ keçisi. Aslında Hakkı abimizin anlattığına göre eskiden buraya korsanlar gelirmiş. Korsanlar gelince buranın halkı arkada bir, geride bir kale var. Kale buradan gözükmüyor. Oraya kaçarmış. Tabii bu anlatılan eskilerin anlattığı hikaye. Arkada bir kale varmış. Oraya kaçarmış. Korsanlar gidince tekrar gelirmiş köylü. Burası birinci derece sit alanı aynı zamanda. Tarihi yapılar var. Daha doğrusu harabeler var. Yapı falan kalmamış. Bakımsız bir şekilde. Kazı falan da yok. Sadece defineciler. Yukarıda da varmış tarihi kalıntılar tepede. Defineciler çomaklayıp durmuşlar. Burası Eğribük. Silifke'ye bağlı. Evet. Eğribük plajında ateşimizi yaktık. Biraz sonra İnci Hanım yemek yapıyor. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ben de ateşimizi yaktım. Karşıda da bizim sondaj gemimiz ışıl ışıl gözüküyor. Böyle yakınlaştırayım. Tabii kamerada ışıklar biraz parlıyor ama çok güzel gözüküyor uzaktan. Yanında da kampçı gençler var gene.
Bu tarafta da karavancı dostlarımız ateşlerini yakmışlar. Böyle güzel bir akşam.
Sevgili dostlar, bu sabah kahvaltımızı Eğribük Koyu'nda bu güzel manzaraya karşı böyle kahvaltımızı yapıyoruz. Deniz harika gözüküyor, sakin, güzel. Kasım'ın 11'i bugün. Ve hava çok güzel. Yine aylardan Kasım. Sinan Bey de odun toplamış geliyor. Akşam ısınmak için bayağı oduna ihtiyacımız oluyor. Havalar artık soğuk. Bu kadar mı toplayabildin?
Yeter bugün.
İyi bakalım, bugünü çıkarsın. Yarın Allah kerim. Evet dostlar, bu güzel koydan, bu bakir çok güzel koydan ayrılıyoruz. 3 gün kadar kaldık. Şimdi biraz daha ilerideki başka bir yere gideceğiz. Yollar bizi bekler. Gümüş İnci yolda. Bizi takip edin. Görüşmek üzere.